ben aldığımız çıkış noktaları vesıra ufak oyunlar oynayacağız. ama ben şey sıkızın noktadan çıkıp nereye gidersiniz? daha çok oyun oynayabileceğiniz bir yere gidersiniz. Parka. parkta. parkta <laughs> bulacağız siz parkta bulunuyor değil mi? peki nasıl hareketler yapıyoruz? üçten geri sayıyoruz ve başlıyorlar. Evet. What is this? <laughs> Sıma gibi Evet. Şimdi bu formun fotoğrafını çektik kafada. Unutmuyoruz bu formu. Birazdan 15 saniye içinde bu forma final yapmak zorundalar. Hayır, bir Biz... sana şöyle gelin dediniz. <laughs> <laughs> sen niye oynamıyorsun ha? Değiştir. Oyna oyna. Tamam, tamam. Bana... Ama sen ne? gösteri salatı türü istiyor. Gösteri salatı. Zeybek. Zeybek. Tango. Tango. Bilmiyorum. <laughs> e, biz çok teşekkür ediyoruz bizleri bugün izlediğiniz için. Ayağınıza sağlık. Görüşmek üzere. Ağaçlayın Arkadaşlar <laughs> karşıda. Evet.